Sizler benim göz bebeğim, ruhum ve kalbim mesabesindesiniz. Hocalar cemaatini korkutmaz. Eğer korkutursa Allah korkutur. Hocalar ümit verir. Efkarlıyım. Bazı şeylerde aşırı gidiyorsam Kapı Camii'nin muhterem cemaati, aziz kardeşlerim beni affedin. Arşımız bir, Allah'ımız bir, kitabımız bir, peygamberimiz bir, canımız bir, kanımız bir, gayemiz bir, davamız bir, ecdadımız bir, tarihimiz bir, geleceğe birlikte bakıyoruz. Bu ihtilafın, bu tefrikanın adı ne? İyi olacağına kaniyim. Müminler, Allah'ın öz kulları, has kulları, her şeyin daha iyi olacağına kaniyim inşallah Teala. Kim bu cennet vatanın uğruna olmaz ki feda? Şüheda fışkıracak, toprağı sıksan şüheda. Genç evladım, İstiklal Marşın bu senin. Masal değil, hikaye değil, safahattan şiir, şiir değil. İstiklal Marşın bu senin. Konyalılar, şimdi biz yani siyaset yaptığımı filan zannetme, kuşkulanma canım. Benim siyasetle filan ne alakam var? Ben Konya'nın Tahir hocasıyım. Benim işim işte önümde kitabım, Kur'an gerçeklerini size tebliğ etmek. Böyle yaşadım, böyle öleceğim inşallah Teala. Konya denince aşk şehri, iman şehri, Kur'an şehri, ilim şehri, Mevlana şehri. Hatta dahasını söyleyeyim mi? Enbiya yurdu bu toprak, şüheda burcu bu yer. Bir yıkık türbesinin üstüne Mevla titrer. Öyle meşbu şehadet ki bu öksüz toprak, fışkıran otları bir sıksa adam kan çıkacak diyor. Konya ve Türkiye. Ama Konya başka bir Konya. Onun için Konya gibi Türkiye istiyoruz diyorum ben muhterem Müslümanlar.
Aziz Konyalılar, şimdi Rabbime milyar hamd ediyorum, farklıyız. Neden mi? altı bin Kur'an kursumuz, beş yüz seksen İmam Hatip okulumuz, yirminin üzerinde ilahiyat fakültemiz ve milyonun üzerinde yeni bir neslimiz var geliyor. İmanlı, inançlı, hakka inanan bir nesil geliyor. Onun için bugün farklıyız elhamdülillahi teala. Bunlar mahşerde bizi yalnız bırakmayacaklar inşallah. Hocamızı almadan cennete girmeyiz diyecekler inşallah. O kürsüde bizim için ömür boyu ter döktü. Bütün şartlar ne olursa olsun ömür boyu bize gerçekleri, hakkı ve hakikati söyledi. Cennete giderken hocamızı almadan gitmeyiz diyecekler. Böyle umuyorum inşallah muhterem Müslümanlar. Aşk eri öyle diyor, Mevlana öyle diyor. Gerçek er o ki uyuduğu halde kendini sabahleyin yürüyenlerin menzilinde bulsun diyor. Bilmem cemaatimden bunu anlayan oldu mu acaba? Hı? Müslümanlar, gerçek er o ki yatıp uyuduğu halde sabahleyin yürüyüp koşanların vardığı yerde bulsun kendisini diyor. Ne demek o? Uykuda dahi bir nefes Allah'tan gaflet etmeyip sefere devam eden insan. Benim bütün derdim bu. Eğer hocam bu, dört, bu dert bize gelmiyor diyorsanız bana haber verin, gelecek cuma derse çıkmayın. Evet. Hocam sen neredesin? Sen neredesin? Dünya nerede? Bırak sen bu hikayeleri diyorsanız bana açık söyleyin, gelecek cuma çıkmayın kuzum. Siz kendinize göre bir hoca bulun. Evet. Yok hocam öyle değil. Sen bize Allah'ımızın kurbiyetinden bahset. Biz yine dinleriz de yapacağımız kadarını, becerebildiğimiz kadarını yaparız diyorsanız, eh gelecek cuma sağ olursam yine derse çıkacağım inşallah. Öyleyse Tahir Hoca kardeşiniz olarak ben de şöyle diyorum. Rabbim kulum desin, Resulullah da kölem desin. Dünyada benim için en büyük ve âli rütbe bu muhterem Müslümanlar.
Bazen Mescid-i Saadet'te Konya'dan gelen kardeşlerim veya diğer yerlerden gelen kardeşlerim soruyorlar. Ne yapıyorsunuz hocam burada? Medine-i Tayyibe'de, Mekke-i Mükerreme'de altı buçuk ay kalıyorum ya. Cenab-ı Hak ölümümü Medine'de kılsın inşallah, dua ediniz. Evet. Soruyorlar ne yapıyorsunuz hocam diye. Şöyle cevap veriyorum Müslümanlar. Sultanı kainatın, İmamül Enbiya'nın, Cenab-ı Mustafa, Muhammed Mustafa'nın dergahına istida verdim diyorum. Peygamber Efendimizin dergahına istida verdim. Eğer gelecek cevap ölçün tuttu, köleliğe kabul olundun deyiverirse siz bendeki neşeye bakın. Kapı Camii'nin muhterem cemaati. Şimdi bunlar köle etmek istiyorlar. Ağır gelir lan. Evet. Ben bir kapının kuluyum, o da Allah kapısı. Bir kapının kölesiyim, o da Hazreti Muhammed'in eşi. Kardeşlerim öyle diyorum. Dudağım Hazreti Muhammed'in kapısının eşiğinde, yanağım görebilirsem onun topraktaki ayak izinde yanağım. Alnım demiyorum bakınız, o Allah'a ait çünkü. O secde için kullanılır. Yanağım ayak izinde ve dudağım kapısının eşiğinde. Rabbim bana bin yıl ömür de versen bu neşeden ayırma diye duacıyım inşallah. Oğluma vasiyetim bu. Torunuma vasiyetim bu. Kızıma vasiyetim bu. Kardeşlerime vasiyetim bu. Kapı Camii'nin muhterem cemaati, eğer kabul buyurursanız size de vasiyetim bu. Eliniz arşa açık, alnınız secdede, dudağınız Hazreti Muhammed'in eşeğinde, eşiğinde, yanağınız Fahri kainatın izinde olsun inşallah. Mevlamız bizi bu büyük neşeden ayırmasın. Uyukluyor musunuz yoksa? Hı? Müslümanlar, uyukluyor musunuz yoksa? Yoksa uyuklayacaksanız beni bırakın, istirahatıma bakayım yani. Peki, peki, madem dinliyorsunuz peki. Allah cümlenizden sonsuz razı olsun. Bir daha gazap etmesin inşallah. Teala.
Yani Osmaniye'ye Cenab-ı Hak altı yüz otuz beş sene dünya hakimiyeti verdi diyor. Hem de nasıl mı hakimiyet, nasıl mı Osmanlı? Orduyla donanma yürürken muzafferen ileri, üzengi öpmeye hasretti kalbı garbın elçileri. O zaman Avrupa'dan gelir, Osman Gazi'nin evladının elini nerede öpecek? Üzengisini öpmeye sıraya girerdi. Osmanlı'nın atının üzerindeyken üzengisini öpmeye sıraya girerdi. Avrupa'ya döndüğü zaman dudaklarımı ziyaret edin, Osmanlı'nın üzengisini öptüm derdi. Bu kokmuş dünyada bir saat dahi ömür istemiyorum. Ama şu günleri görmek için Rabbim ömür ver diye dua ediyor. Hayatın hakim olduğu, hayata vahyin hakim olduğu, bir buçuk milyarın kardeşçe kucaklaştığı, elli beş İslam devletinin bir ruh, bir kalp, bir el, bir yumruk, bir beden, bir gönül haline geldiği mesut günü görmek için Rabbi Zülcelal'imden ömür istiyorum inşallah. Evet muhterem Müslümanlar. Varlığımız, varlığımız, nefesimiz ve nefsimiz, her şeyimiz İslam'ın izzetine feda olsun Yüce Rabbim. Onun için doğurduk, onun için büyüttük, onun için okuttuk, onun için koşturuyor evladımız ve torunlarımız. Niye? İslam'ın izzet günlerini göster Allah'ım diye. Hacı Veyiszade hocamız, Hacı Veyiszade Mustafa Efendi hocamız daima bu mısrağı tekrarlardı. Kabri cennet olsun inşallah hocam. Olmuştur inşallah zaten. Elbet bunca duanın vardır bir müstecabı derdi. Hacı Veyiszade Üstadımız elbet bunca duanın vardır bir müstecabı derdi. Milyonlar, milyar dua ediyor. Ati İslam'ın olsun Rabbim diye. Müstecab olduğu, Allah'ça duyulduğu, Mevlaca kabule şayan olduğu saadetli günleri hep beraber göreceğiz inşallah. Bizim Allah'ımız var. Ey güzellerden güzel ruhum Muhammed Mustafa. Bizim Allah'ımız var. Allah'ımız var. Allah'ımız var.